Garba çiğnettim de çıktım haki ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercümerç oldu. Selahaddin
Olma dersen mahvolur ol dem hemen.
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Alaca düşmüş gördüğümüze ah.
Çıktı elimden nagihan göklere dek nur ile doldu cihan.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Hak Teala'dan erişti bir nida. Ya Muhammed, ben sana kıldım ata.
İnnel ebrâre fî ne'îm.
Vefatının seneyi devriyesini idrak ettiğimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'umuza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Öyle insanlar vardır ki yaşadığı çağda bütün insanlara hakkı geçer. Herkes ondan istifade eder. Bütün insanlar onun fikirlerinden, düşüncelerinden, tavırlarından istifade ederler. Ama öyle insanlar vardır ki kendisinden sonra gelecek nesillere de hakları geçerler. Kendisinden sonra gelecek nesillerin de inşaında emek verirler. O insanların da yetişmesine katkıda bulunurlar. İşte Mehmet Akif Ersoy'umuz İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy böyle bir insandır. Sevgili gençler, bugün caminin en ön safında gençleri görmekten büyük bir mutluluk duydum. Hasreten size söylüyorum. Mehmet Akif Ersoy sadece kendi çağındaki Müslümanlara hakkı geçmedi. Kıyamet sabahına kadar bu topraklarda yaşayacak her insanın hamuruna mayasını katarak gitti. O böyle bir şairimizdir. Ve sadece bir istiklal şairi değil. O bir İslam şairi, o bir iman şairi, o bir tevhid şairi, o bir cami şairi aynı zamanda. Gelecek nesillerde emeği olan büyük bir şair. Ve o büyük şair ilhamını Kur'an'dan aldı. Sadece masasında oturup şiir yazmadı. Aynı zamanda cami kürsülerinden seslendi. Fatih Camii'nin kürsüsünden seslendi. Süleymaniye Camii'nin kürsüsünden seslendi. Bayezid Camii'nin kürsüsünden seslendi. Hatta Anadolu'da hemen hemen her ilin büyük camisinin kürsüsünde biz onu gördük. Akif'in başlattığı bu geleneği keşke bu topraklarda yeniden ihya etsek. Keşke sadece cami kürsülerini, sadece camiye hayatını adamış din gönüllülerine değil, bu ülkenin bütün münevverleri, bütün şairleri, yazarları, alimleri gelse bana müracaat etse, dese ki ben kendi ilimde bir camiden halkımıza fikirlerimi, düşüncelerimi paylaşmak istiyorum diyebilse. Ama bir şartla. Nedir o şart? Akif'in koyduğu şartlara riayet etmek şartıyla. Gençler, bu cümleyi unutmayın. Akif bir iman mektebidir. Camileri tarif ederken bize diyor ki, camiler efkâr-i milleti tenvir için ne müsait yerlerdir. Yani milletin düşüncelerini aydınlatmak için ne muhteşem mekanlardır camiler. Ama üzülerek belirteyim, biz hala bu vazifeyi hakkıyla deruhte edebilmiş değiliz. Vaizi anlatıyor bize. Ağzı düzgün bir zat kürsüye çıkar da Kur'an namına, hadis namına hangi hakikati cemaatine telkin edemez?
Sonra lakin mev'ize bermutat İsrailiyat olacaksa vazgeçtik. Eğer vaazınız diyor, nasihatınız İsrailiyat hikayelerini adet olduğu veçiyle anlatacaksa biz istemiyoruz o vaazı. Merhum Akif muhteşem bir hafızdı. Altı ayda Kur'an'ı hıfzetmişti. Bizim merhum üçüncü Diyanet İşleri Başkanımız Ahmet Hamdi Akseki merhum ile yazışmaları vardır. O yazışmaların birisinde diyor ki, hani malumunuz Cumhuriyet kurulduğunda Kur'an'ın mealini yazma görevi Mehmet Akif Ersoy'a, tefsiri de Elmalı Hamdi Yazır'a verilmişti. Daha sonra Mısır'dan yazdığı mektuplar vardır. Yazışmaları vardır. O yazışmaların bir kısmına şahsen vakıf oldum. Birisinde öyle diyor. Ahmet Hamdi Akseki'ye yazdığı mektupta, bu görevi hakkıyla ifa edip edemeyeceğim meçhulumdur. Fakat Allah'a hamdolsun verdiğiniz bu görev sayesinde demir gibi hafız oldum diyor. Hafız olma şartını koşmuyorum. Bu ülkenin münevverlerine şu kürsüye çıkmak, çıkmaya davet ederken hafız olma şartını koşmuyorum ama Kur'an'a vakıf olma şartını koşmak zorundayım. Kur'an'dan haberdar olacak. Vaazlarında ve şiirlerinde üzerinde en çok durduğu, mücadele ettiği hususlar vardı. Dinsizlik bunun başında gelir ama sadece dinsizlik değil, kaba sofuluk, yobazlık, riyakarlık, taassup, Akif'in aynı zamanda mücadele ettiği konuların başında yer alır. Akif aynı zamanda bir umut şairidir, bir ümit şairidir. Milletin umudunu yeşerten büyük şairdir ve o konularda da ilhamını tamamen Kur'an'dan almıştır. İstiklal Marşı'nı yazmadan kısa bir müddet önce bir yerde Kur'an okumuştur. Kur'an okumuştur ve sıra bir ayete, bir ayetin küçük bir parçasına geldiğinde iki üç defa heyecanlanmış, tekrarlamış. Az önce Osman Hoca'nın okuduğu ayetler gibi o ayet şudur. La teyesu min ravhillah. La teyesu min ravhillah. Sakın Allah'ın revhından, reyhanından, rahmetinden ümit kesmeyiniz. Gençler, hani sizin her sabah tekrarladığınız İstiklal Marşı var ya, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
İşte o ifadeler La teyesu min ravhillah ayetinden mülhemdir. İlhamını o ayetten alacaktır ve korkma diye başlayacaktır. İstiklal Marşı'nı öyle sadece bir şiir olarak okuyup geçmeyin. Her ifadesinde, her ifadesinde Kur'an'dan ve İslam kaynaklarından, İslam medeniyetinden ilham vardır. Vaizi anlatmaya devam ediyor. Aykırı fikirleri devirecek kudreti kendinde göremeyenler. Bir. İki, sebili hakkı bulabilmek için bir hayli mücahede geçirmiş olmayanlar, sebili hakkı bulmak için, doğru yolu bulmak için çaba gayret içerisinde olmayanlar, mevki-i irşada çıkıp ibadullahı izlale kalkışmamalı. İrşat mevkiine çıkıp insanları saptırmaya kalkışmamalı diyor. Hala mı boğuşmak diye bir, bir vaazı vardır. Orada okuduğu şiirleri vardır. Sanki bugün yazmış. Bu, bu akşam, dün akşam sanki yazmış, bugün okuduğunuzda bugünkü halimizi sanki tasvir ediyor. Ve orada وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ ayetini tefsir eder. Sakın birbirinize girmeyin ki maneviyatınız sarsılmasın. Maneviyatınız sarsılmasın ve devletiniz yıkılmasın. Post üstüne hem kavgaların hepsi nihayet, hala mı boğuşmak, bu ne gaflet, ne rezalet. Post üstüne hem kavgaların hepsi nihayet, hala mı boğuşmak, bu ne gaflet, ne rezalet. Kaç yurda veda etmedik bu uğurda. Kaybettiğimiz coğrafyaları, bugün gönül coğrafyası dediğimiz o büyük ülkeler, o medeniyetler. Kaç yurda veda etmedik bu uğurda. El verdi gidenler, acıyın eldeki yurda. Cenab-ı Hak Akif'imize rahmet eylesin. Ve onun o iman mektebi olarak tasvir edilen bu büyük insandan, bu büyük insanı bizi bize unutturmasın. Gelecek kuşaklarımız da, kuşaklarımız içerisinde nice Akifler çıksın. Nice, nice Akiflerimiz olsun ki, nice iman şairlerimiz, İslam şairlerimiz, tevhid şairlerimiz, medeniyet şairlerimiz, cami kürsü şairlerimiz olsun ki, medeniyetimiz ilelebet baki olsun, devam etsin.